Hocam daha ne kadar bekar kalacaksın sen?
Ne bileyim ben.
<laughs>
Hani beni seviyordunuz, ediyordunuz.
Çok seviyorum seni vallahi hocam.
Ortada bir hikaye yok. 1,5 sene oldu boşanalı.
Ama boşandığınız eşin sizi çok seviyor ya. Hem de güzel kadın.
Sen ne dedin orada? Sen Esra'dan daha delikanlısın sen.
Güzel kadın. Allah razı olsun.
Heh.
Hakikaten çok saygılı.
Ya saygılı olan bir insan çocuğunun babasının yatak odasını ekranlara taşır mı? Ben taşıdım mı?
Sizi kazanmak için olamaz mı?
Hayır, öyle kazanılmaz. Kaybetti. Eğer biraz daha sabretseydi olay kendiliğinden ya hikaye.
Çok büyük sevgi vardı ama hocam ben kadınım anlarım. Vallahi çok büyük sevgi vardı. Vallahi çok büyük bir aşk vardı. Ben inanamadım. Çocuğunuzun annesinin size saygısına hayran kaldım. Özür dilerim, kızma bana.
Benim de ona saygım var. O Ali'nin annesi benim için. Sonra tabii ki benim ilkelerimi rencide eden bir kötülük yapmamış. Ben ona hala saygım var.
Evet, yok yapmadı, yapmadı. Evet, Allah için kadın.
Hala değerli olduğunu biliyorum ama
Evet. Neyse boş verin. Ben böyle üzmek istemedim. Sadece çocuğunuzun annesinin size olan gerçekten sevgim.
yeni dönem şartlarım belli sadece.
Allah aşkına hocam bunları da konuşalım. No.
25 ile 35 yaş arası boşanmış olabilir.
Evet. Evet canım hocam.
Olabilir, çocuklu olmaz.
Çocuklu olmaz.
Olmaz.
Hocam senin çocuğun var. Ha, öbür hanımın öbür eşinden.
Allah Allah, ne çocuğu ya, evi barkı, işi gücü başka, geçmiş gitmiş baba.
Ha doğru.
Çocuk dediğin evde yanında büyütmeye...
Ha öyle küçük olma. Büyük, onun da büyük olursa çocuğu evlendirmişse.
Şimdi 30 yaşındaki adam çocuk olur mu? Evli barklı çoluk çocuk sahibi. Ne alakası?
Ama senin çocuğun.
Ya Allah Allah, biz neyi konuşuyoruz?
Tamam peki.
Onun da öyle 30 yaşında, 30 yaşında çocuğu olursa kendi 50 yaşında olur. O da benim işime yaramaz. Yani ben çocuklu derken bakıma muhtaç çocuklu.
Genç mi istiyoruz? Efendim ben karar verdim. Yasar Nuri Öztürk hocamı evlendireceğim.
25-35 yaş arası. Bak gayet açık deklare ediyorum ben.
Arası. Kriterlerimiz ne hocam? Hocam kriterlerimiz ne?
Ha biri çıkar da ya 25 değil de bir tane 22-21 bulduk. Benim bir şikayetim olmaz. Yani ben
Libidom yüksek diyorsunuz yani hocam.
çok ayıp olmasın diye ben 30 yaşında neysem şimdi aynıyım.
Maşallah.
Aynı sporu yapıyorum. Aynı hareketleri yap.
Hocam yaş kaç? Hocam yaş kaç? Hocam.
59-60.
Maşallah. Ama siz göstermiyorsunuz vallahi. Ben şaşırdım. Bir sen diyorum, bir siz diyorum.
Yani olacaksa böyle olacak, olmayacaksa gelen ağam giden paşam, ben kendi özgür hayatımı yaşar giderim. Yani evleneceksem ben Darülaceze açmış gibi niye düşünmeyeyim ya?
Evlenmeyi düşünüyorsun yani hocam. Güzel, sağlıklı adamsın. Mis gibi tertemiz adamsın vallahi hocam.
Niye düşünmeyeyim?
Bana da uyarsın ama hocam.
<laughs> İyiliğini versin seni ya.
Olmaz. Oğlum yasak koydu hocam. Yani temiz pak, güzel, inançlı.
Olmaz. Senle sen bir ipte iki cambaz oynamaz.
Kriterlerime bak, temiz pak, güzel. Olmaz mı hocam? Değil mi? Doğru. Hocam diyor ki sen Allah razı olsun.
Sen güzel kadınsın, muhteşem, şuh kadınsın. Hiç kimsenin buna bir itirazı olamaz. Ama bir ipte iki cambaz oynamaz. Seninle biz iki günde saç baş birbirine gireriz.
Yemin Yok hocam ben dinlerim vallahi huşu içinde seni.
Senin de kişilik performansın çok yüksek, benim de çok yüksek.
Hah işte bu konuda konuşalım. Aslında kişilik performansı yüksek insanların evlenmesi ya da bir arada yaşaması lazım.
Sor. Üstelik ben kova burcuyum.
Ne oluyor?
Kovalar özgürlük.
Şey mi? Kişilik çatışması mı oluyor hocam? Mesela ben mutlu olamıyorum. Neticede sen de olamadın hocam.
Tamam. Ben karşısındaki.
Ne oluyor? Çok
Ben iki defa evlendim, olmadı ama benim hiçbirinden bir şikayetim yoktu.
olmadı. Benim de yok.
İkisi de iyi hanımlardı.
Yok benim de Allah için kimsenin arkasından da konuşmadım.
Ama onların benden şikayeti oldu.
Ha.
Neden oldu? Çevremde.
Ne mesela çevrede ne var?
Kadınlar.
Ama kadınlar, biz size hayranız. Bütün kadınlar seviyor seni hocam.
Allah Allah, sen hayransın da işte o öyle demiyor.
<clears throat> Kıskançlık mı?
Benim mecliste ve partide yanımda çalışan insanlardan rahatsız oldular. Son olay o değil mi?
Evet doğru.
Yok efendim onunla ilişkisi var, yok ben onları bastım.
Olmadı değil mi hocam?
Hepsi yalan, hepsi.
Olmadı.
Ya öyle bir şey olsa, hayır kızım demedim.
Çünkü sen bir de kızım dedin, o benim. Kızım gibi dedin. Kızım gibi dedin. Öyle bir şey dedin.
Öyle bir şey olsa, şu gün 32 yaşında. Öyle bir şey olsa benim için ideal eş her bakımdan. Hemen gider evlenirim.
Niye evlenmedin hocam? Öyle bir şey yoktu.
Olur mu? Yok öyle bir şey. Şimdi ben yok demişsem o yoktur artık. Onu ben var etmem.
Ama kalbimiz boş. Açığız. Kriterlerimiz belli.
Kalbimde benim imanım var. Orada kalbim boş olmaz benim ama hakikaten gecenin sessizliğinde hele o benim evde oturdum mu denizi güverteden seyretmiş gibi seyrediyorsun.
Ama ben üzüldüm bak sahura kalkıyorum dedin, yemek yok dedin.
Ha işte orada bir eskilerin ifadesiyle yar can, can yoldaşı demek.
Ha hocam, onu hemen ben bir kadınım tık diye aldım hocam. Ha.
O lazım.
Ama biz kolay kolay can yoldaşını bulamayacağız. Biraz biz de mükemmeliyetçiyiz gibi.
Abicim bulamazsam Sada Hanım, bulamazsam gelen ağam giden paşam sistemi devam eder gider.
Mesela birkaç evlilik sana göre olur mu?
Böyle diyenler de var.
Böyle bir şey var mıdır? Yani
Ben şimdi harbi samimi bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bugünkü kafamda olsam baştan hiç evlenmezdim. Zaten ilk evliliğim annemin dayatmasıyla evlendim. Benim gibi insanların yaratıcılığa hayatını adamış insanların evlenmemesi daha iyidir. Ama biz evlenmişiz artık. Onun da keyifli yanlarını biliyoruz, öğrenmişiz. Onun için ben üçüncü defa da evlenebilirim.
Şu an çok hak veriyorum.
Yalnız aşık olacağım bir kadın lazım.
O bir anda çıkacak işte.
Aşık olmadan asla evlenmem.
Çünkü aşık olmadan evlenirsem onunla kafalarımızı birbirine dayayıp dertleşemeyiz.
Ama hocam aşk yaş dinler mi sen? Ha, olmaz. Aşksız zaten olmaz.
Dertleşmek lazım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi aşk yaş falan dinlemez. Yani sen dedin ki 32 ile yok 25 ile kaç arası?
35.
35 arası. Hadi 40 yaşında çıktı bir kadın karşına.
Ha, gayet tabii.
Heh.
Nasıl 25 gerekirse 20'ye de inebilir.
Bir anda vuruldun.
Reşit olmuşsa, reşit olmuşsa tamam demektir.
Bir anda vuruldun. Çocuğu da büyütmüş kadın.
Ama olabilir. Olabilir.
Tabii artık ne genç boyunca oğlu ya da kızı olan, anne olan kadınlar var.
Efendim olabilir. Olabilir. Yalnız yani bakım evine gider gibi benimle evlenirse ben vallahi ne yapacağım?
Ha, şimdi öyle bir şey oldu değil mi? Kadınlar sanki kendilerine bakacak, sahip çıkacak.
Evet. Yani parası pulu olan, harcama derdimden beni kurtaracak. Böyle biri olsun.
Ne kadar acı değil mi?
Ondan sonra da ya gitsin kendi hali neyse. Hayır ya, ben hayat dolu bir insanım.
Olmaz.
Hem gönül standartların hem maddi standartların beni anlayacak şeyde sen bana bir güzel bir hatun bulursun.
Bulurum.
Tahmin ediyorum.
Bulacağım. Söz. Ben bu işlere <laughs> bakmıyorum ama Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk hocam benden sorulur.
Ben şeylerimiz
Onu ben evlendireceğim. Ay ne güzel bir sohbet oldu. Ne güzel sohbet ediyoruz seninle hocam. Ben seni seviyorum ya.
beni sevmeyenin bir yerinde bir eksik var demektir.
Yok.
Seni sevmeyenin de öyledir.
Allah razı olsun hocam.
Ne diyor Yunus? Her gün yeni doğarız, bizden kim usanası? Yani biz her gün diyor yeniden doğmuş gibi. Yani ne geçmiş kinimiz olur, düşmanlığımız olur, takıntımız olur. Aa bir zaman bana böyle yapmıştı o mufa.
Tabii tabii.
Her gün yeni doğarız diyor.
Hepimizde var.
Bizden kim usanası?
Her gün yeni doğarım. Bizden ne şikayet olur.
Haset ve düşmanlık benim dünyama hiç giremedi.